Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Bahar Durak. Sizinle bu hafta sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. üç bölümde ele alacağız. Birincisi gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam. İkinci grubumuz somut anlam, soyut anlam. Üçüncü grubumuz eş anlamlı, zıt anlamlı, sesteş sözcükler. Gerçek anlamla başlayalım. Sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır. Peki akla gelen ilk anlamı olduğunu nasıl anlayacağız? Yarın hava çok sıcak olacakmış. Burada beş kişi varsak sıcak kelimesini duyduğumuzda beşimizin de aklına aynı anlam geliyorsa ben buna gerçek anlam derim. Hava sıcak olacakmış derken burada ısı derece anlamı mı geliyor hepimizin aklına? Evet. O zaman ben buradaki sıcak kelimesine gerçek anlamda kullanılmıştır diyebilirim. Diğer örneğimize bakalım. Sobaya attığı odunlar kısa sürede yandı. Hepimizin aklına yandı deyince tutuşmak, alev almak anlamı mı geliyor? Evet, hepimizin aklına bu geliyorsa ben buna ne diyorum? Gerçek anlam diyebiliyorum. İkincisi mecaz anlam. Sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Bakın yeni anlam diyorum. Peki bir sözcük nasıl yeni anlam kazanabilir? Bakalım, otobüste tanıştığımız kadın bize çok sıcak davrandı. Sıcak deyince benim aklıma ilk ısı derece anlamı geliyordu. Burada ne geliyor? Peki sıcak davrandı derken bize ısı mı uyguladı? Hayır. O zaman burada ısı derece anlamı gelmiyor da samimi anlamı geliyorsa, yani bu sözcük yeni bir anlam kazanıyorsa ben buna ne diyorum? Mecaz anlam diyorum. Diğer örneğimize bakalım. Uçağı kaçırdığımız için biletlerimiz yandı. Yandı deyince aklımıza ne geliyordu? Tutuşmak, alev almak. Burada tutuşmak, alev almak mı geliyor? Hayır. Tutuşmak anlamında kullanılmadığı için yandı sözcüğü mecaz anlamlıdır. Buradaki örneklerimize bakalım. Sesi duyan kuşlar sağa sola kaçıştı. Gerçekten kaçıştı mı kuşlar? Evet, gerçekten kaçıştı. Ben buna gerçek anlam diyorum. Küçük çocuk çok tatlı gülüyordu. Tatlı deyince hepimizin aklına ne geliyor? Şeker. Şekerli anlamı geliyor. Peki tatlı gülüyordu derken burada şekerli anlamı geliyor mu aklımıza? Hayır, gelmiyor. O zaman ben buna ne diyorum? Tatlı sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır diyorum. Yaptığı komik hareketlerle bizi güldürdü. Komik, güldürmek, değil mi? Birbiri arasında bağ var. Hepimizin aklına komik deyince eğlence, gülmek geliyor. O zaman ben buna ne diyorum? Komik sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır diyorum.
Sınıfa girip sert sert yüzüme baktı. Gerçekten sert mi? Hissedebiliyor muyum elimle elleyince sert olduğunu? Hayır. O zaman ben buna ne diyorum? Mecaz anlam. Burada sert sert derken aslında ne? Sinirli anlamı. Yine buradaki gibi yeni bir anlam kazanmış. Ben buna mecaz anlam diyeceğim öyleyse. Ağır valizleri amcam arabaya yükledi. Gerçekten ağır mı? Kaldırınca hisseder miyiz? Hepimiz hissederiz değil mi ağır olduğunu? O zaman ben buna ne diyorum? Ağır sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır diyorum. Yarın uzun bir tatile çıkacağım. Gerçekten uzun mu bu tatilin arası? Süre olarak uzun değil mi? O zaman ben buna yine gerçek anlam diyebilirim. Öğretmenimiz çok yumuşak huylu biri. Gerçekten yumuşak mı? Yumuşak deyince aklımıza ne geliyor? Sert olmayan değil mi? O zaman burada mecaz anlam kazanmış bu sözcük. Balıkçıdan iki kilo taze hamsi aldım. Taze deyince hepimize aklına aynı şey mi geliyor? Bayat olmayan mı geliyor? Evet, ben buna ne diyorum? Taze sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır diyorum. Bu bayat sözlerle beni kandıramazsın. Burada bayat tazenin tersi anlamında mı kullanmış? Hayır. Bu bayat derken eskimiş, sık sık kullanılan sözlerle. O zaman ben buna ne diyorum? Yeni bir anlam kazandığı için mecaz anlam diyorum. Gelen misafirleri sıcak karşıladı. Misafirlere ısı mı uyguladı? Hayır. O zaman ben buna ne diyorum? Samimi karşıladı anlamında. Yani yeni bir anlam kazandığı için bu sözcüğe mecaz anlamlı sözcük diyorum. Diğerine bakalım. Terim anlam. Bilim, sanat, kültür, meslek dallarında özel anlamı olan sözcüklerdir. Açı, üçgen bize matematiği ifade edebilir. Perde, tiyatroyu ifade edebilir. Penaltı, gol, kale bize sporu, futbolu değil mi, ifade edebilir. İşte ben bunlara ne diyeceğim? Ama kullanıldığı cümledeki anlamına da bakacağım. Eğer ki spor anlamında ya da meslek dalı, sanat, bilim, kültür anlamında kullanılmışsa bu kelimelere terim anlam diyebileceğim. Ne diyorum? Notumuza bakalım. Sözcüğün cümle içinde kazandığı anlama dikkat edelim. Bakıyoruz. Annem perdeler asmamı istedi. Perde şuradaki tiyatro anlamında mı kullanmış? Hayır, gerçek anlamda kullanmış değil mi? Ben buna gerçek anlam diyebilirim o zaman. Oyun iki perdeden oluşuyormuş. Oyun dediği burada tiyatro mu? Evet, tiyatro. Tiyatrodaki o zaman bu perde tiyatro terimi mi? Evet, ben bunu o zaman terim anlam diyorum. Evin çatısını üçgen şeklinde yapmışlar. Burada matematikteki terim anlamda mı kullanılmış? Hayır. Derste üçgenler konusunu işledik. Bakın ders dediğim matematik mi? Matematik, üçgen dediği matematiğin bir konusu mu? Evet, konusu. Ben bunu o zaman terim anlam diyebiliyorum. Peki şuradaki örneklerimize bakalım.
Bunlar terim anlamda mı kullanılmış yoksa gerçek anlamda mı kullanılmış? Bu kitabı en kısa zamanda okuyacağım. Kitap herhangi bir terim ifade ediyor mu bana? Hayır, etmiyor. Ben buna ne diyorum o zaman? Gerçek anlam diyorum. Şarkının melodisini. Melodi deyince aklıma ne geliyor? Hemen yanına yazayım. Müzik geliyor. Müzik olduğu için ben buna ne diyorum? Melodi, nota, bunlar müzikle alakalıdır. İşte ben buna ne derim? Terim anlam derim. Gökyüzünde hiç bulut yoktu. Herhangi bir terim anlam ifade ediyor mu benim için? Etmiyor. Ben buna ne diyeceğim? Gerçek anlam diyeceğim. Kişi zamirlerine örnek verir misin? Bakın zamir deyince ne geliyor aklımıza? Zamirleri gördük. Ne geliyor? Türkçe geliyor. Türkçe ile alakalı olduğu için ben buna ne diyorum? Terim anlam diyorum. Bugün evin perdelerini yıkadık. Bakın perde deyince aklıma ne geliyor? Evin perdeleri. Terim anlam ifade ediyor mu? Etmiyor benim için. Gerçek anlam. Peki bu perdeyi nasıl terim anlamda kullanabilirim? Az önce kullandık. Oyun iki perdeden oluşuyormuş. Tiyatroyu ifade ederse anca ben bunu terim anlam diyebilirim. Diğer konularımıza bakalım. Somut anlam, soyut anlam. Somut anlam nedir? Beş duyu organından herhangi biriyle algılanabilen sözcüklerdir. Bakın, şu hataya düşmeyelim. Beş duyu organından herhangi biriyle diyorum. Beş duyu organında beşinin olmasına gerek yok. Herhangi bir tanesi olsa benim için yeterlidir. Peki beş duyu organımız nelerdir? Görme, işitme, değil mi? Kulağımızda olur. Koklama, hissetme yani dokunma. Bunu da yazalım yanına. Diğeri tatma. Değil mi? Dilimizde yaparız bunu da. Örneklerimize bakalım. Bakın kitap diyorum. Ben kitabı görebilir miyim? Bitti. Benim için somuttur. Ya da kitaba dokunabilir miyim? Evet, benim için somuttur. Bir tane olması yeterli. Elma. Elmaya dokunabiliyor muyum? Dokunuyorum. Hissediyorum değil mi onu? Peki tadabiliyor muyum? Evet, bir ısırık alırsam tadabilirim. İşte ben buna ne diyeceğim? Somut diyeceğim. Herhangi birisi olması yeterli. Koku. Kokuyu koklayabiliyor muyum? Evet, kokusu gelir bana değil mi?
Bakın şu yanılgıya düşüyorsunuz. Kokuyu ben göremiyorum, işitemiyorum, hissedemiyorum, tadamıyorum. Hayır, kokuyu koklayabiliyorsan, onun kokusu geliyorsa bu kelime somuttur. Gürültü duyabiliyor muyum? Değil mi? Bunu işitebiliyorum, gürültüyü. O zaman bu benim için somuttur. Sıcak aynı şekilde hissedebiliyorum. Demek ki burada dikkat etmemiz gereken herhangi biriyle hissetmem benim için yeterli. Soyut da tam tersi. Beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılanamayan sözcüklerdir. Bakın akıl, göremem, işitemem, koklayamam, hissedemem, tadamam. Aynı şekilde heyecan, düşünce, rüya, özlem, korku, sevgi, huzur örneklerimi artırabilirim. Bunların hiçbirini beş duyu organımından hiçbiriyle hissedemiyorum, algılayamıyorum. O yüzden bu sözcüklere soyut diyeceğim. Bakın somut ve soyutu karıştırıyorsunuz. Nasıl aklımızda tutabiliriz? Somut deyince bakın mu var. Somutu nasıl aklımda tutayım? O zaman muz diyeyim ben. Somut, muz aklınızda kalsın, tamam mı? Muzu ne yapabiliyorum? Görebiliyorum, tadabiliyorum, dokunabiliyorum. Somut deyince aklımıza ne gelecekmiş? Muz gelecekmiş. Soyut da tam tersi zaten. Şu örneklerimize bakalım daha iyi anlama açısından. Dışarıda soğuk bir hava vardı. Bakın soğuğu hissedebilir miyim? Hissedebilirim. O zaman ben buna ne diyeceğim? Somut diyeceğim. Yaşadığı sevinci arkadaşlarıyla paylaştı. Bakın sevinç. Ben bunu görebilir miyim? Böyle bir şey var mı sevinç? Hayır yok, değil mi? O zaman ben buna soyut diyeceğim. Masanın üzerindeki kitabı kim aldı? Kitabı görebilir miyim? Evet, hissedebilirim. Somut diyeceğim. Gördüğüm rüyadan çok etkilendim. Bakın rüyayı görürüm diyen arkadaşlarımız var. Rüyayı göremeyiz. Değil mi? Bilinç dışı, bilinç dışı ben onu göremiyorum. O yüzden rüyaya soyut diyorum. Karıştırmayalım. Sende hiç merhamet kalmamış. Merhameti görebilir miyim? Duyabilir miyim? Hissedebilir miyim? Dokunabilir miyim? Koklayabilir miyim? Hayır, hiçbirini yapamam. Beş duyu organımın hiçbiriyle algılayamadığım için ben buna ne diyeceğim? Soyut diyeceğim. Bu tablo duvara çok yakıştı. Tabloyu görebiliyor muyum ben? Evet. Dokunabilirim. O zaman ben buna somut diyeceğim. Parkta sarı laleler açmıştı. Sarı laleli görebiliyor muyum? Evet. Koklayabilirim, dokunabilirim. Ben buna ne diyeceğim? Somut diyeceğim. Şair hep hüzünlü şiirler yazmış. Bakın hüzünü görebilir miyim ben? Göremem.
Dokunamam değil mi? Tadamam. Hiçbiriyle hissedemem. Ben buna ne diyeceğim? Soyut diyeceğim o zaman. Yediğim acı biber dilimi yaktı. Bakın dilimle hissettim onu değil mi? O zaman ben buna ne diyeceğim? Somut. Zaten biberi görebilirim ayrıca. Kutunun içindekini çok merak ediyorum. Merak diye bir şey var mı? Ben ona dokunabilir miyim? Görebilir miyim? Böyle bir şey yok değil mi? O zaman ben buna soyut diyeceğim. Diğer konumuza geçelim. Eş anlamlı sözcükler. Bakın eş anlamlı ve eş ses diye sürekli karıştırıyorsunuz. Nasıl aklımıza tutacağız? Eş anlamlı. Bakın anlamları eş. Yazılışları ve okunuşları farklı. Anlamları aynı olan sözcüklerdir. Eş anlamlı sözcükleri birbirinin yerine kullanabiliriz. Öğretmen. Bakın yazılışı farklı olacak. Okunuş da farklı olacak. Öğretmenin eş anlamlısı ne? Muallim. Öğrenci, talebe, misafir, konuk. Bakın konuk ve bir şeyi karıştırıyorsunuz. O da ne? Konut. Bunu da yazalım hemen şuraya. Bakın misafir, konuk, ev, konut. Öykü, hikaye. Bakın birbirinin yerine kullanabilirim bunları değil mi? Anı kitabı, hatıra kitabı diyebilirim mesela. Anladık mı? Tekrar edelim. Yazılışları, bakın yazılışı farklı, okunuşu da farklı. Öğretmen, muallim. Ama anlamları aynı. Birbirinin yerine kullanabiliyorum. Ben bunlara ne diyorum o zaman? Eş anlamlı sözcükler. Zıt anlamlı sözcüklere bakalım. Anlamca birbirinin tam tersi olan kelimelerdir. Bakın tam tersini ifade edecek. Savaş. Zıttı ne bunun? Barış mı? Evet. Çalışkan. Tam tersi ne? Tembel. Az. Tam tersi ne? Çok. Uzun. Tam tersi ne? Kısa. Değil mi? Şurada dikkat etmemiz gereken bir notumuz var. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değildir. Bakın gelmek zıttı ne? Gitmek. Gelmek zıttı ne? Gitmek. Bakın gelmemek demeyin sakın zıttına, bu yanılgıya düşmeyelim. Gelmek tam tersini kastedeceğim, gitmek. Olumsuzu ne dersem gelmemek. Değil mi?
Sesteş sözcüklere bakalım. Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı sözcüklerdir. Yüz kelimesine bakalım. Bakın yazılışı aynı mı? Hepsinde de yüz yazıyor. Değil mi? Ama anlamlarına bakalım. Anlamları aynı mı? Her hafta düzenli olarak yüzerim. Neyden bahsediyor? Burada bir eylemden bahsediyor değil mi? Yüzmekten bahsediyor. Çocuğun sevimli bir yüzü vardı. Yüz dediği ne? Surat. Değil mi? Ondan bahsediyor. Sınavdan yüz almışım. Burada neyden bahsediyor? Bir sayıdan bahsediyor. O zaman bakıyorum. Yazılışı hepsinde aynı ama anlamı hepsinde farklı olduğu için ben yüz kelimesine ne diyorum? Sesteş ya da eş sesli sözcük diyorum. Bu hafta burada bırakalım. Haftaya diğer konumuzdan devam edeceğiz. İyi günler. Hoşça kalın.